O anlamda sizin de sponsora, desteklere ihtiyacınız var. Var mı önünüzü açan insanlar hayatınızda?
Muhakkak. Şimdi biz 3. Medya ödüllerinde de çok büyük destek aldık. Bundan önce zaten Adnan Başkan'dan da destek aldık. Biz bundan sonraki süreçte zaten yapacağımız festivallerde desteğe çok ihtiyacımız var. Ama festivalden önce şunu belirtmek lazım. Önümüzde çünkü çok kısa bir süre var. Şu süre zarfında bir desteğe ihtiyacımız var. Biz 4 yıl boyunca Galip Öztürk abimizden destek aldık. Çift katlı otobüs olarak.
Evet.
Hani İstanbul'a gittik.
Harikulade bir şey.
Biz bu sene 5. senemizde de Galip Öztürk abimizden İstanbul'a ve Batum'a aynı seferde gidip gelmek için çift katlı otobüs talep ediyoruz. Buradan sesimizi duyarsa çok mutlu oluruz.
<laughs>
Hem de çok mutlu
Galip,
Harikulade.
oluruz.
Çok çok çok.
<laughs>
İstiyoruz, istiyoruz.
evet Galip abi biz tekrar yüzsüzlük yapıp 5. senemizde de
Peki.
Aynen.
otobüs talep ediyoruz.
Otobüs istiyoruz.
Peki diğer firmalara ve şirketlere de buradan selamlarımızı göndererek bir yerde çağrı yapmış olalım.
Tabii, tabii. Tabii yardımları açığız.
Lütfen bu tip faaliyetlere, etkinliklere, festivallere destek verin. Adınız geçsin, sizinle beraber büyüyelim, daha da çoğalalım, artalım. Başka projelere de ön ayak olsun ki imzamızı atalım diyorsun.